Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Partimiz sadece Türkiye'de değil, kendisine ümit bağlayan ümmet ve gönül coğrafyamızda da çok büyük işler başarmıştır. Bugün gönül coğrafyamızda ümmetin ümidi, Türkiye ile gurur duyan, onun lideri Sayın Cumhurbaşkanımızda gurur duyan bir kitle varsa bizim sorumluluğumuz Sayın Cumhurbaşkanımın da ifade ettiği gibi sadece kendi sınırlarımızda değil, bu gönül coğrafyamızda da sorumlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. AK Parti yapılamaz diyeni yaptı, başarılamaz diyeni başardı. Ve bugün hamdolsun bölgesinde önemli bir aktör olarak bu topluma ve top, bize ümit bağlayanlara özgüven aşıladı. Her alanda yaptığı bu çalışmalarda, yerel yönetimlerde de hamdolsun çok önemli başarılar elde ettik. Biz de liderimizin yolunda onu örnek alarak bu davanın bir neferi olarak üstlendiğimiz bu görevde elimizden gelen gayreti çalışmayı yapıyoruz. Ben tabii çok uzatmayacağım. İl başkanımız çok uzatma dedi. Onun tavsiyesine uyacağım ama birkaç şey de söylemeden geçemeyeceğim. Tabii üstlendiğimiz görevde büyükşehir modeline uygun olarak ilçe belediyelerimizle en üst düzeyde bir koordinasyon içerisinde talepleri aldık, ihtiyaçları aldık, bunları eylemlendirdik. Yetmedi, her bir ilçemizde alan ziyareti yaparak hem belediye başkanlarımızla, hem çalışma arkadaşlarımızla, muhtarlarımızla, teşkilatımızla bunları bir kez daha gözden geçirdik. Ve bunları eylemlendirdik. Şu an Kahramanmaraş'ımızın her bir yerleşim yerinde ne yapacağımızı biliyoruz ve eylemlendirdik. Dedik ki bu sene zor yılımız oldu. Hesap edemediğimiz süreçler yaşadık. Bir pandemi süreci geçirdik. Ve bu yıl önceliğimiz kırsal alanda su hayattır, yol medeniyettir diyerek ağırlıklı ona yön verdik. Ve hedeflediğimiz noktayı yüzde yirmi fazlasıyla gerçekleştirdik. Detaylarını burada başkanlarımız ifade ettiler. Hem Afşin'imizi hem de Elbistan'ımızı ilgilendiren yaklaşık iki yüz elli bin nüfusun yüz yıllık içme suyunu çözecek Akdere kaynaklı yüz elli kilometre izalatlı olan projeyi başlattık ve devam ediyor. Bu yıllara sari bir iş. üç yıl içerisinde inşallah bu tamamlanmış olacak. Bu toplam maliyeti iki yüz yetmiş milyon T L. Bu Büyükşehir Belediye'miz tarafından kısmen finanse edilen, kısmen de Avrupa Birliği fonlarından finanse edilen bir proje.